Görevi ikinci bir başkan yardımcısına veriliyor. Yani tamamen kalkmıyor. O görevi üstlenecek olan bir başkan yardımcısı varken iki başkan yardımcısına çıkıyor bu maddeyle. Bu değişiklikle ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Maddeyi yeni şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci değişiklik maddemiz, sendikamız ana tüzüğünün görev bölümü yetkili başlıklı 23. maddesinin birinci fıkrasının D bendinde yer alan genel sekreter ile birlikte tüm yazışmaları, mali sekreter ile bütün muhasebe ve muamelat evrakını eğitim ve teşkilat sekreterliği ile eğitim ve teşkilatlanma ile ilgili belgeleri imza eder. Hükmü aşağıda şekilde bir değişiklik teklifi veriliyor. Genel sekreter, bu yeni madde, genel sekreter ile birlikte tüm yazışmaları genel mali sekreter ile bütün muhasebe ve muamelat evrakını genel başkan yardımcılarıyla eğitim ve teşkilatlanma ilgili belgeleri imza eder. Yani oylarınızla kaldırdığımız eğitim teşkilat sekreterliği görevinde bu imzaları genel başkan yardımcıları eğitim ve teşkilatla ilgili belgeleri imza eder. Yani buradaki hüküm değişikliği eğitim ve teşkilat sekreterliği kalkıyor. Bu görevi genel başkan yeni ihdas eden genel başkan yardımcılığı yapıyor. Bu değişiklik önergesinde söz almak isteyen arkadaşım var mı? Yok. Yeni şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde, sendikamız ana tüzüğünün görev bölümü ve yetkili başlıklı 23. maddesinin ikinci fıkrasında yer alan Sendika Genel Başkan Yardımcısının görev ve yetkileri bölümünde eskiyi söylüyorum, eski mevcut tüzüktekini. Genel Başkanın verdiği görevlerini yerine getirmek, başkanın bulunmadığı zamanlarda başkanın görev ve yetkilerini kullanmak ve sendikanın işlerini genel başkan ile koordineli yürütmektir. Hükmü aşağıdaki şekilde değiştirilmesi teklifi var. Sendika Genel Başkan Yardımcısı görev yetkileri yeni şekliyle. Genel Başkanın verdiği toplu iş sözleşmesi, teşkilatma, eğitim, uluslararası ilişkiler gibi diğer görevleri yerine getirmek, Genel Başkanın bulunmadığı zamanlarda Genel Başkanın görev ve yetkilerini kullanmak ve sendikanın işlerini Genel Başkanı koordineli yürütmek. Burada Genel Başkanın verdiği görevleri yerine getirmek konusunda değişiklik, toplu iş sözleşmesi, teşkilatlanma, eğitim, uluslararası ilişkiler gibi ilave, ek Genel Başkan Yardımcısına veriyor. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşınız var mı değişiklik üzerinde?
Yok. Yeni şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Dördüncü madde sendikamız ana tüzüğünün görev bölümü yetkiler başlıklı 23. maddesinin 4. fıkrasının T bendinde yer alan Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Yasası'nın 29. maddesi uyarınca her hesap ve bütçe süresine ait bilanço ve hesapların ve çalışma raporlarına ait olduğu dönemi izleyen 3 ay içinde denetim kurulu tarafından yılda bir kez de mali müşavir tarafından denetimini sağlamak hükmünü aşağıdaki şekilde değiştirilmesi teklifi var. Değişiklik teklifini sunuyorum. Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Yasası'nın 29. maddesi uyarınca her hesap ve bütçe süresine ait bilanço ve hesapların ve çalışma raporlarına ait olduğu dönemi izleyen 6 ay içinde denetim kurulu tarafından yılda bir kez de mali müşavir tarafından denetim sağlamak. Değerli arkadaşlar, burada değişen eskide 3 ay içinde denetim kurulu tarafından toplantı 6 aya çıkarılmış durumdadır yeni teklifle. Yeni şekliyle okuduğum şekliyle kabul eden arkadaşlarımız lütfen işaret buyursunlar maddeyi. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Yani yine kafanız takılı 3 ay yerine 6 aya gelmiştir denetim. Beşinci madde sendikamız ana tüzüğünün görev bölümü yetkili başlıklı 23. maddenin 5. fıkrası. Bu madde sendika teşkilat ve eğitim sekreterinin görev ve yetkilerini kapsıyordu. Bu madde tamamen tüzükten çıkarılması konusu gündemdeydi. Çünkü onun yerine teşkilat ve eğitim sekreterinin görev ve yetkileri konusu yeni genel ihdas edilen ikinci genel başkan yardımcısının muhtesinde toplanmış durumdadır. Bu yetkileri tek tek okumaya gerek yok. Çünkü bu yetkiler tamamen ikinci başkan yardımcısının görevi şekliyle almıştır. Tabi bu maddenin tüzükten çıkarılması konusu var. Kaldırıldığı için Genel Eğitim ve Teşkilatlanma Sekreterliği bu maddenin okuduğum şekliyle Genel Teşkilat ve Eğitim Sekreterliği'nin tüzük maddesinden çıkarılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Altıncı madde sendikamız ana tüzüğünün Sendika Denetleme Kurulu başlıklı 24. maddesinin fıkrasında B fıkrasının ikinci bendinde yer alır.
Oylama yaptığın zaman fotoğraf çekersen daha iyi olur.
Denetleme Kurulu en az 3 ayda bir sendika merkezinde toplanıp sendika çalışmalarını denetlemeye mecburdurlar.
Yani kaldırıyorlar ya. Yani fazla sıkıntı olmaz. Tamam mı?
Denetlemenin yapılabilmesi için kurul üyelerinden en az 2 deneticinin bir araya gelmesi şarttır.
Yani sürekli veriyorlar, o el kaldırmaları çekiyor. Çekiyorsun.
Denetleme kurulu kararlarını oy çokluğuyla alır.
Çek. Bak şimdi kaldırıldığı zaman hemen çek.
Oylar eşitlik halinde başkanın katıldığı taraf çoğunluğu sağlamış olur hükmünün aşağıdaki şekilde değiştirmesini teklif ediyorlar. Burada değişen sadece biraz evvel okuduğum bir değerli arkadaşlar. Denetleme kurulu en az 3 ayda bir yerine denetleme kurulu en az 6 ayda bir sendika merkezinde toplanır şekliyle değişen sadece o Paragraf oluyor. Yeni şekliyle oylarınıza, yani denetleme kurulu 6 ayda bir toplanır. Bu şekliyle, yeni şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Pardon.
Harcırah var. Son paragraf olsun.
İkinci paragrafı var hemen altında.
Heh. Onu da okuruz tabii, doğru. Burada ilave bir madde var. Denetim kurulu üyelerinin günlük çalışma karşılığı 150 TL harcırah ödenir. Bu harcırah miktarının her yıl arttırılmasına Genel Yönetim Kurulu yetkilidir. 6 aylık süreyle birlikte denetim kurulu üyelerinin çalışmaları karşılığı 150 TL'lik harcırah ödenir teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 7. madde sendikamızın ana tüzüğünün sendika disiplin kurulu başlıklı 25. maddesine 4. paragraf olarak aşağıda yer alan hükmün ilave edilmesini teklif ediyoruz. Yeni ilave edilecek teklif şu: gerek duyulduğunda 25. maddeye ek, ilave. Gerek duyulduğunda disiplin kurulunun toplanması halinde disiplin kurulu üyelerine günlük çalışma karşılığı 150 TL harcırah ödenir. Bu harcırah miktarının her yıl arttırılmasına Genel Yönetim Kurulu yetkilidir. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Yeni şekliyle, ilave şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli delegeler, 8. değişiklik maddemiz, sendikamız ana tüzüğünün bölge şubelerin kuruluş esasları başlıklı 27. maddesinde yer alan bölge şubelerinin kuruluş esasları ile ilgili eski maddeyi okuyorum. Bölge şubeler genel kurul kararı ile kurulur ve kapatılır. Genel kurulun bu konudaki kararları yönetim kurulu tarafından yerine getirilir. Hükmünün aşağıda şekilde değiştirilmesini teklif ediyoruz diyorlar. Yeni şekliyle bilginizi arz ediyorum. Madde 27 bölge şubelerin kuruluş esaslarında burada değişen genel kurul kararı ile kapatılır veya genel kurul kararı ile kurulur ve kapatılır da yeni maddede bölge şubeleri olağan veya olağanüstü genel kurul kararı ile kurulur ve kapatılır. Yani buradaki bir ilave madde var. Olağanın yanında yeni madde ile olağanüstü genel kurullarda da açılır ve kapatılır şekli var. Ama yine de okuyorum. Bölge şubeleri olağan ve olağanüstü toplanan genel kurul kararı ile kurulur ve kapatılır. Genel kurulun bu konuda aldığı kararlar yönetim kurulu tarafından yerine getirilir. Madde üzerinde söz almak isteyen arkadaşım var mı? Yok. Ha, var mı? Buyurun. 27. madde üzerinde. Buyur İhsan Başkan.
Divan Başkanım, delege arkadaşlar. Bir daha söyleyeceğim. Daha bizim elimize tüzük tadili konusunda herhangi bir bilgi gelmedi. Bundan önceki, 2 seneki önceki genel kurulumuzda tüzük tadili değişiklikleri bize 15 gün öncesinden bildirildi. Biz bunun üzerine çalışma yapıp bilgilendirip ona göre genel kurula gelmiştik. Ama şu anda okunuyor ve bu okunanların açılımı nedir? Özelliği nedir? Nerelere kadar gidiyor bu olay? Bu konuda bilgimiz yok. Genel başkanımız bunu bizden niye sakladı? Niye bunu bize vermedi? Ben Bursa Bölge Başkanıyım. Hadi delegelere gönderilmedi. Bursa Bölge Başkanı'na bu bilgiler nasıl verilmez arkadaşlar? Bugün bana, yarın size. Yani bu demokrasi mi? Genel başkanımız diyor ki demokrasi, demokrasi, demokrasi. İnanın bana, diliyle kalbi arasında çok fark var. Diliyle kalbi arasında çok fark var. Ben onun 3 sene öncesine kadar prensiydim. Prensiydim. Her şeyi ben yapıyordum. Her şeyi kendisi yapıyor. Aferin, şudur budur. Ne oldu? Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ciğerim yanıyor diyor. Benim ciğerim 3 kere yanıyor. 3 kere yanıyor bu ciğer. Kızımızı verdik, hasım aldık karşımıza. Ben biricik evladımı verdim. Gönül isterdi ki geçinsinler. Geçinemediler. Suçlu aramıyorum gene. Kesinlikle suçlu aramıyorum.
İhsan Başkan, ben divan olarak bir şey rica edeceğim. Rapor üzerinde şey yaparsak iç konulara...
Başkanım, ne zaman söz? Ben içimi dökmek istiyorum.
Ya, ya, ama bak, rapor üzerinde tabii istediğin kadar söz hakkın var. Ancak diğer konulara buranın salonun şeyi değil. Ben rica edeceğim. Her iki taraf için de söylüyorum.
Ama bakın, Divan Başkanı, eğer arkadaşlarımız bilmiyor ise, Bursa bölge, Bursa bölge Şube oluyor Bakın ama bakın, yani genel başkanımız burada bir saat konuştu.
İç konulara değil. Ama böyle bir şey yok ama yani Onun üzerinde konuşun. Onu konuşun, onu konuşun.
Dinledik. Niye buradaki herkes bir takım gerçekleri öğrenmesin genel şey, divan başkanı? Öğrensin.
İhsan Başkan, Bakın yine söylüyorum.
Bırakın. Zaten bu genel kurulda benden başka konuşacak bir insan yok.
Estağfurullah, istediğin kadar konuşabilirsin, özgürsün. Beni tanıyorsun. Ama ben iç meselelere lütfen girilmesin diyorum. Yoksa buradaki maddeler üzerindeki eleştirinizi yapın. Tabii yapın.
Şimdi Ben Bursa bölgenin şube olmasına
Teşekkür ederim.
Marmaris şubenin, bölge şubenin şube olmasına, Antalya ve Manavgat'ın birleştirilmesine herhalde duyduğumuza göre. Bilmiyoruz ki ne konuşalım. Bilmiyoruz şu anda. Ya bilmeden konuşuyoruz. Zannedersem bunlar var. Ben gene Bursa bölgeme geleceğim. Bursa bölgenin 23 senelik bölge başkanıyım. 23 senelik. 22 senedir, 21 senedir genel başkanla hep birlikteyiz. Genel kurullara girdik. Karşımıza çıkan rakipleri hep birlikte göğüsledik. Hatta olan genel kurullarda 1,5 bölge dendi. İzmir bir bölge, ben de buçuk. Bütün mücadelelere göğüs gerdik, arkasındaydım. Ama genel başkan bir takım şeyleri çok çabuk unutur. Öyle bir özelliği vardır. Eğer karşısına geçerseniz sizi yemin ediyorum hemen hasım alır ve yok etmek için elinden geleni de yapar. Yani böyle bir yapıya sahip. Şimdi Bursa üzerinde de bu oyunları oynuyor. Bakın arkadaşlar, bütün şube başkanı ve bölge başkanı arkadaşlarım burada. İhsan çalışmıyor, onun için şubeye düşürüyorum. Ya el insaf genel başkanım. El insaf. Ben arkadaşlar 3 ayda, bakın geriye dönük 3 ayda 300 kişi örgütlemişim, şu anda aidatı kesiliyor. 300 kişi. Ama genel başkan diyor ki olmaz İhsan diyor. Orası senin diyor mevcut iş yerin diyor. Ya genel başkanım, bu mevcut iş yeri bundan 2 sene önce 180 kişiydi. Şu anda 500 kişi. Müsaade edilirse burası 1000 kişi olacak. Ama burası karıştı. Burayı da hallettim maşallah. Çok güzel becerdim. Şimdi örgütlenmiyorum. Ya el insaf şube başkanı arkadaşlarım, İhsan iyi gidiyorsun. Vallahi bak görüyoruz internette. Güzel üye yapıyorsun. Başkanım, Burfaş siyasi bir iş yeri. Burada dışarıda örgütlenmek ne kadar zor ise burada orada örgütlenmek aynı zor. Geliyor müdürü diyor ki sen sendika isterim. Örgütlen ama değişik işveren ismi olur. Ya başka bakanlığa giden üyeliklerde bakanlık değişik işveren filan deyip de mi kabul ediyor? Nasıl kabul ediyor başkanım? Değil mi? Üye üyedir. Önemli olan bir de buradan gelenler toplu sözleşme filan değil. Hemen bir ay sonra şeyini alıyor. Sendikanın aidatı da kesiyor. Ya arkadaşlar, başkanımız buraya da el attı. Tabii bizim karşımızda çıkarmak istediği rakip burada ama. Ahengini bozdu. Şu anda Burfaş'ın ahengi bozuk. Yani inşallah toparlarız. Ben asla ama asla TOLEYİS Sendikası'na zeval gelmesini istemem. Benim çoluğum çocuğum buradan büyüdü. Asla ama asla TOLEYİS Sendikası'na ihanet etmem. Bunu herkes böyle bilsin. Asla ihanet etmem. Ama genel başkanımız maalesef bana, şahsıma ihanet etmiştir.
İhanet etmiştir. Ben ne yaptım ona? Ne yaptım? Kızımı verdim. Canımı verdim, ciğerimi verdim. Bir tane de torunumuz var. Yarın bir onun yüzüne bakamayacağız. Neyi bölüşemiyoruz burada? Neyi? Yeter artık. Olağanüstü genel kurul. Olağanüstü genel kurullar olağanüstü hallerde oluyor. Ama bu olağanüstü genel kurul. Yani İhsan Eser'in üzerine kuruluyor. Ve bunu da genel başkan öyle empoze ediyor ki ilk baştan Kemal diyor, ondan sonra diyor Cemil diyor, ondan sonra sende sıra diyor. Ondan sonra bir başkalarına da gidecek. Hayır. Buna müsaade etmemek lazım arkadaşlar. Genel başkanımızın ağzı çok güzel laf yapar. Oo, şahane konuşur. Şahane konuşur, insanları etkiler. Şu konuşmayı ben 50 kere dinledim ondan. Aynı şeyler. Dürüstlük, bilmem ne. Necati Aktaş. Niye burada yok? Nerede Necati Aktaş? Genel başkan övünürdü. Şurada. 2 sene önceki sözünü unutmuyorum. Bakın biz TOLEYİS Sendikası bir şeyler yapmak istesek de orada melek gibi bir insan var, Necati Aktaş. Bu yaptırmaz. Nerede Necati Aktaş? Şimdi şu anda genel başkan kime diyecek ya ben yaparım ama o bana yaptırmaz diyecek. Necati Aktaş'ın istifa etme sebebi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Net ve öz. Bizim bu ailevi sebeplerimizden dolayı genel başkanın ona hasım alması, 1,5 senedir adama zehir zemberek laflar söylemesi ve onu huzursuz etmesi. Tek sebep budur. Necati Bey de bunu söyleyecektir. Budur. Olmaz. Bir genel başkana bu yakışmaz. Ben giderim, çeker giderim. Eğer çalışmıyorsam çeker giderim. Genel başkan Bursa'ya geldi, temsilcileri topladı. Hiç iftar yemeği vermezdi, iftar yemeği verdi. Arkadaşlar dedi ben İhsan Başkan'dan memnun değilim. Ne dedi başkan arkadaşlar sana? Hayır dediler. Biz başkanımıza sahip çıkıyoruz dediler. Ama başkan beni olağanüstüne götüremedi. Götüremez de. Arkadaşlarım bir takım gerçekleri biliyor. Sizler bilmiyorsunuz. Sizler bilmiyorsunuz. Yani beni suçlama sebebi çalışmıyor. Ya el insaf başkan. El insaf. El insaf, yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var. Başkanım, yerin yüzü ne kadar genişse yeryüzü toprağın altında o kadar dardır. Seni demokrasiye davet ediyorum. Seni demokrasi ilkelerine davet ediyorum. Yani geleceksin tabii ama burada insanlara gerçeği söyle. Ne oldu başkan, ben hangi hatayı yaptım?
İhsan Başkan karşılıklı konuşmayın. Delegeye hitap edin lütfen ya.
Evet, sayın delege arkadaşlarım, bu işin aslı, özü burada sıraya alarak utanıyor bir de. Direkt beni gönderse, ya işte eski müdürünü gönderdi direkt, ondan da çekiliyor. Diyor ki bunu sıraya koyayım. Kemal Ulubay. Tamam, Kemal Ulubay'ı tasvip etmiyorum. Kemal Ulubay'ın bu yaptıklarına da ben kesinlikle tasvip etmiyorum ve karşıyım. İnternet dedi başkan. O balta ve ağaç olayı. Bizim Bursa bölgemizde bir sitemiz var.